Alamıyoruz abi.
Rahat randevu alamıyoruz.
Son zamanlarda en çok konuşulan konuların arasında devlet hastanelerinde bir türlü randevu alamama sıkıntısı. Biz de bu konuya dair mikrofonlarımızı halka uzatalım. Bakalım halk bu konuda ne tür sıkıntılar yaşıyor ve rahat bir şekilde randevu alabiliyor mu? Cevapları birlikte dinleyelim.
Maalesef alamıyoruz. Her aradığımızda koronayla mücadele diyor, başka bir şey demiyor. Ee, bu sıkıntıyı bize ben şu an kendim çekiyorum. Hastaneye bir türlü randevu alamıyorum.
Alamıyoruz abi. Denedik, çok denedik, alamadık. Sürekli hatta bekletme oluyor abi. Sürekli bekle bekle diyoruz. Şu an başka müşterilerle uğraşıyoruz diyorlar ama bir cevap alamıyoruz. Cevap alamadığımız için de on dakika falan konuşup geri kapatıyoruz.
Vallahi abi geçenlerde aradım, heyet raporu için olsun, ondan sonra annem akciğer kanseri hastasıdır. Hani onun için bir P E T C T çekimimiz vardı. Onun için aradım. Yani bize dedikleri on dört gün içindeki sürede randevu verebiliyoruz ama randevu sistemimiz dolu olduğu için randevu veremiyoruz dediler. on dört gün sonra bir daha arayın dediler. Bekliyoruz öyle.
Yani açıkça konuşmak gerekirse e, rahat randevu alamıyoruz. Tabii çevremizde de öyle söylentiler var. Kimse doğru düzgün randevu alamıyor. Yeteri kadar e, hizmet alamıyoruz diyebiliriz. Çünkü insanlar randevu alıyor. Randevu sistemi getirilmiş ama e, kolaylık olsun diye. Ama ortada bir kolaylık yok. Çünkü niye? E, bir örneğin benim dişim ağrıyor diyeyim. Bana bir ay, iki ay, üç ay hatta dört ay sonra bana randevu. Ben o dört ay boyunca o acıyı çekmek zorunda kalıyorum.
Randevu alamıyoruz. Herhangi acil bir sıkıntımız da olsa biz yani kalpten bile gidiyoruz, randevu günü yok yani iki hafta, üç hafta o zamana kadar dayanmamız lazımmış. İster diş olsun, ister ayrı bir organında bir sıkıntın olsun. Yine yani randevu alamıyorsun. Randevu vermiyorlar. Bazen diyor randevu günü yok, bazen iki hafta, üç hafta sonra diyorlar. O zamana kadar dayanıp beklememiz lazım. Fiş vermiyorlar, randevusuz da hasta almıyorlar. Bunun için bir şeyler yapılması şarttır yani.
Vallahi şu an alamıyoruz. Yoğunluk sebebiyle gösteriyorlar ama alamıyoruz. Hastaneye gidince de bir yoğunluk, gözle görünür bir yoğunluk yok. Pandemi sürecinden dolayı rahatlıkla randevu alamıyoruz.
Zor yani ulaşabiliyoruz. Ulaşamıyoruz günlerce yani.
yüz seksen ikide randevu alamıyorum. Bak benim eşim sekiz aylık hamiledir. İnan ki üç aydır. Belki ben yüz seferde ben arıyorum, diyor randevu yok. Özele de gitme durumum yok. üç aydır eşim kontrole gidemiyor.
Konuyla ilgili mikrofonlarımızı halka uzattık. Dilerseniz bu kez de mikrofonlarımızı Sağlık İl Başkanı Ahmet Demirel'e uzatıp konuyu ondan dinleyelim.
Bu süre içerisinde M H R S'den randevu alımları özellikle vatandaşlar tarafından çok sık şikayet konusu e, duruma geldi. Şimdi e, merkezi hastane randevu sisteminde e, hasta aralarında mesela onar dakika veya yirmişer dakikalık aralıklarla işte kliniğine göre e, Randevu oluşturuluyor. M H R S sistemi aslında yerel yöneticilerin, yani sağlıktaki yerel yöneticilerin sistemi aşmaları ve bu sistemi M H R S'ye tanımlamaları neticesinde vatandaşlar o şekliyle alınabilir. Mesela yerel yönetici, sağlıktaki yerel yöneticilerin şuna dikkat etmesi gerekiyor. Çalışan tüm hekimlerine M H R S'de randevu açabilirler. Tüm randevularını aç, açması suretiyle bu randevu da rahatlıkla randevu alabilme veya en azından daha fazla randevu alabilme şansı artar vatandaşın. Bu şekilde bir çözüm getirilebilir. İkinci çözüm, M H R S sisteminde mesela Avrupa standartları veya çok norm standartları bazen yüksek tutulan ve bir hasta için yirmi yirmi beş dakika gibi bir, bir aralık meydana gelmektedir. Bu yirmi yirmi beş dakikayı biraz kısaltmak suretiyle daha çok vatandaşa sağlık hizmeti sunma şeklinde bir çözüm yapılabilir M H R S ile ilgili. Yalnız dediğimiz gibi eğer o branşta yeterince hekim o ilde bulunmuyorsa M H R S'de maalesef uzun süreli randevu almak zorunda kalınıyor. Bu da Avrupa standartlarında veya işte norm kadro ile ilgili olarak özellikle branş hekimlerinde ve çok fazla bu, olması gereken hekimlerin atamaları yapılmak suretiyle hekim şartlarının iyileştirilmesi, hekimlerin istifa etmeyip özellere geç, geçmenin önüne geç, geçilmesi ve kamuda yeterince istihdam sağlan-, sağlanmasıyla randevu sistemlerindeki, randevu sistemlerindeki bu sorunu çözecektir yani.